Yeni çekmiyor.
Bunlar ikinci el mi, acer mi?
Acele de var, ikinci eli de var.
Neymiş o ikinci el olanlar? Ayakkabı.
Esas yarın açık burası. Esas şuralar çek bak.
He.
Esas orada.
Çekeceğim, çekeceğim. Oralarda çekeceğim. Arabam orada da. Dur. Geçeyim bir buradan.
Al da götürüyorum. Ben de para kazanacak halim yok.
Engin, beşer yüzden verelim.
Ben bunları çekiyorum da.
Şey neden
Bunlar ikinci el değil mi?
Evet, evet.
İyi.
Temiz temiz yani.
He. Halılar da satıyorsunuz.
Nasıl
Bunlar ikinci el mi oluyor?
Ama bir tane acaba. beş lira, beş lira, beş lira, beş lira, on lira ablam. on lira ablam. Ha. on lira ablam. Çalışıp çalışmadığını bilmiyorum. on lira. Şansın. Şansın. Çalışırsa çok güzel bir şey. beş lira, beş lira, beş lira, beş lira.
Bir dakika. Bunlar ne işe yarıyor? Şu şey, şarj değil mi?
Ne Ne şey var burada?
Şarj, şarj. He. Bunlar ikinci el herhalde.
Ne ne? Allah.
İki lira şaka. Şeyleri getirme değil mi?
kırk iki buçuk lira.
Herkese mi koyuyorsun, kendi kendine mi koyuyorsun? Bana da koy da.
Al senin. Adamın dükkanı biliyor, kızım koşuyor.
Ben YouTube'a çekiyorum böyle çeşit olsun diye. Bunlar ikinci el değil mi?
Çekmedim.
Yok yok sen görükme.
Bunlar, şunlar ikinci el, bunlar örme, kendim ördüm. Şunlar ikinci el.
He. Seni çekmiyorum sadece bunları. Çekmem çekmem. Sobalar ne kadar ikinci el? Ki, yu- yuvarlak sobalar. iki yüz elli eski ama. Eskisi de. Azize bak. Dur bir dakika şimdi alayım. Bunlar kullanılmış mı oluyor?
Ne?
Kullanılmış mı oluyor şeyler?
İkinci el ya.
Ha.
İki tane alsa on milyon.
Soba ne kadar? Soba?
Ne?
Soba ne kadar?
üç yüz elli ya.
Sen yabancı gelmiyorsun.
Ne?
Ulukışlalı mısın?
Yo.
Ulukışlalısın sen. Nerelisin ya?
Sen, Şerif sen miydin yani? Şey, İsmail Hanım mı?
Benim de. He dur hele benim şey neredeymiş? Ha arabam orada dur.
Pazar arabası mı?
He he dur. Siz mi satıyorsunuz?
Ne, ne var?
Siz mi satıyorsunuz?
He?
Gerçek mi?
Başka kim olmalı ne?
Ne bileyim ben hani sen.
Yo yo benim ya.
He. Ben de YouTube kanalı var ya benim oğlanın, onu atıyorum.
Hangisine?
Nuri'nin.
Ha Nuri.
Ben çekiyorum o atıyor.
Tamam ya.
Geç de seni de çekeyim. Ulukışlalılar görür.
Olur ya.
Geç.
kırk lira ya.
Evini alabildiniz mi?
He?
Evini aldın mı?
He ya.
İyi maşallah, bak biz alamadık.
Ben senin olsa iki varım. Ne ben tek yalnız.
Ne?
Ben tek yalnızım. Bana destek hiç yok.
E bana kim destek gidecek, yok?
Ben senin uşak çalışıyor varım yani.
Ya benim de yok. Ne yapıyor Nur Hayat?
İyi tamam ya.
Nur Hayat ne yapıyor?
İyi valla onlar evde yatıyor. Evde evde.
Evi nereden aldın ya? Toki'den mi?
Ereğli kapıdan yok, Ereğli'den yok ya.
Ereğli Kapı Mahallede. Yeni ev mi sıfır?
E sıfır ya.
Maşallah iyi.
yüz otuz altıya aldık ya.
Ne?
yüz otuz altıya.
Ha iyi iyi.
Onu mu aldın?
yirmi beş lira.
Tamam ya. Tamam ya.
Ne tamam ya?
Niye? O, o on beş lira ya.
Tamam benim kaç lira?
Sen ona dedim oğlum.
Ben almadım ben yirmi lira.
Kovboy gibi giymişsin diyorum sen.
Buyur.
Kovboy gibi giymişsin.
Ne?
Kovboylar gibi giymişsin diyorum ha.
Kovboy gibisin diyor, kovboy.
Dikkat çektin diyorum. <laughs>
Kovboy gibisin diyor.
Evet. Evet.
Amerika'dan mı geldin? Nereden geldin?
Kokoyuz'dan geldim.
Nereden?
Buralar nereden gelecek?
Yok şaka yapıyorum. Amerika'dan mı geldin diyorum.
Ne diyor, ne diyor?
Amerika'dan mı geldin diyor.
Şapka.
Evet, evet.
<laughs> Nasıl orada durumlar, iyi mi?
Ben Avrupa'da çalışıyordum.
Öyle mi? Hangi hangi şeyde? Neresinde? Nerede? Almanya'da mı?
Avrupa'da tekstilde çalışırdım.
Teksas,
Böyle işleri yapardım.
Teksas'ta.
otuz sene. He.
Teksas'ta.
Evet.
Amerika'da.
Her yere giderdim.
Oo, nerelisin sen?
Sen nerelisin?
Ben de buralıyım. <laughs> Çok komik oldu ya.
Sen uyanık adamsın be. Bana küçücük para verir de fotoğraf çekiyorlar ha.
Ne? Ha?
O, para verirler fotoğrafımı çekiyorlar. Ama sen de hiç istemiyorum.
Senin. Ha, senin resmini mi çekeyim?
Ne?
Ne dedin anlamadım ben seni.
Para veriyorlar, resim çekiyorlar benden diyor.
Para verirler bana resim çekiyorlar, ben senden.
Ama bana hiç veren yok ama.
Ben istemiyorum senden.
Sen nerelisin?
Ben mi buralıyım?
He, köyünü söyle bakayım. Ben de Kürdüm.
Sen Demircili köylü müsün?
Nere?
Sen Demircili köylü müsün?
Hayır, ben oralı değilim. Ben yarı Kürt yarı Türk.
Nerelisin?
Yarı Gökkaya, yarı da o şey.
Allah.
Allah Allah diyor.
Çek çek çek.
Ne? Sen çok bir iyi birine benziyorsun. Bir de komiklik yapıyorsun ya.
He.
Yani <laughs> gerçekten Avrupa'da kalmadın değil mi?
Tamam.
Kaldın mı?
Fotoğraf aldı.
Avrupa. Hangi ama neresinde?
Ben mi?
He.
Bu ben Kürtlerdeyim.
Ben de Kürdüm yarı.
Hangi Kürtlerde?
Gökkaya.
Tamam, Gökay'ı bilirim ben.
Sen hangi Kürttensin ama? Sen hangi Kürttensin hiç demiyorsun ama.
Gökay'ı bilirim. Ben Koyaklıyım.
Ne?
Koyak.
Ora nere ya, ben bilmiyorum.
Ben, o, işte o da Ekecik tarafında.
Ekecik tarafı da ben ilk defa duyuyorum ama ne dedin adına?
Koyak koyak.
Bayak mı? Sen de mi oralısın? Sen nerelisin?
Sen de alayım ben.
Ha, ikiniz satıyorsunuz.
Yok satmıyor canım, ben misafirim burada.
Ha, sen de bakıyorsun. Ya. Şimdi para isteme herhalde benim yarı Kürt olunca.
He?
Yarı Kürt olunca benden istemen yazar para. İstemen değil mi? Çektiğim için.
Yeter çektim bu kadar ya.
Ama olsun, seni beğenirler. Bak o şapkan çok güzel. <laughs> He, şu, yok yok şapkası dikkat çekici.
Ne diyor?
Diyorum aha.
Şapkayı mı çekiyor?
He hoşuma gitti şapkası inan da onun için.
Canım bir şey, izin almadan çekilir mi?
Dedim canım. Dedim dedim he. Dedim dedim.
Ulan az
Yakışıklı diyor.
He he anla, o anladı dedim.
Yakışıklı diyor yani.
He he ah, öyle dedim işte ilkin.
Ben biraz geç geliyorum ama oraya kenara bir, bir şey var.
Yani
Durduğum kenara değil, karşı senin yanında değil. Karşıda benim durduğum, geçen haftaki durduğum yer.
Ben orayı ma- muhafaza edemem ki.
Bir şey koyuyor.
Uzak orada alırlar götürürler.
Evet doğru.
Yanında olsa doğru.
Hadi sana hayırlı işler bak. Hayırlı işler sana hadi.
beş yüz lira isterim.
Ne istiyorsun?
Para isterim.
Parayı alayım sana getireceğim. Nerede kalıyor?
Ne getireceğim?
Para? Şimdi yok.
Ya parayı. Ya şuna bak ya. Bak böyle ya.
Vallahi fazla konuşuyor.
Öyle gibi neye bakılmaz. Alıp alıp da öyle açık açık atmaz. Bırak git. Bırak git ya.
Çekebilir miyim buraları?
Askılar kaç lira? Askılar.
Soba kuvalar ne kadar? Kuvalar, soba kuvası. Kaç?
Bez istiyor da bezim bez şimdi şey etmez.
Büyükler kaç lira zaten? yetmiş lira o. altmış lira. Her seneki otuz lira, kırk lira iş kalmadı. Bitti.